Baharda yayılır kuzu yan yana yan yana. Baharda yayılır kuzu yan yana yan yana.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bahar'ın yedinci bölümüne hoş geldiniz. Şöyle sürgünden indim. Çarımız seksen altı level olmak üzere. Bir şu üzerimi boşaltayım. Şöyle gördüğünüz gibi biraz mama var. Bakalım ne kadar oluyor. Beyler şöyle üzerimi boşalttım. kırk dokuz M gibi bir para oldu. dört tane de zehir oldu. Şöyle şunları da bir pazara atayım. İki efsunda bir ruh plaka düşürmüştük. Bu da birkaç em eder. Beyler şöyle Ender ee, Safir'e şey attım. Bir tane sürü attım. yüzde yüz geldi. Şimdi Ender'e niye attım falan diyecekler olacaktır. Antika Safir dört M falan serverda. Gidip de işlenmemişe vursam yüzde beşten dört tane alsam zaten bir Ender para, antika parası gidiyor. Bu şekilde yaptım, direkt fullledik.
Beyin bedava. Bedavaya taşıyorum. Niye hamallık yapayım?
Three hours later.
Beyler şöyle sürgünden indim. Şöyle bayağı bir çöp toparladık. Şunları bir satalım. Bakalım ne kadar olacak. Yakut yolunda ilerliyor çar. Beyler şöyle üzerimizi boşalttık. Toplamda iki şey, konuşamadım.
Benim oğlum sakattır.
İki zehir kılıcı, iki de havalı var. Şöyle biraz da demir kutu sandık falan. Bunları da pazara atalım. Gelelim şimdi. Beyler şimdi bir tane yakut bulduk.
Sessiz.
Saldırı değeri, ortalama zararı direniş, savunma. Misli yakut. Onu alacağız. Arkadaşlar bir, e, bir won kırk beş M'ye anlaştık. Şimdi bir yirmi altıya kuracak. yirmi M'de yarın vereceğiz. Şöyle göstereyim. Saldırı değeri, savunma, ort direniş bir yirmi altı. Çekiyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Güzel oldu. Be- Beyler şöyle seviyeye seviyesini basacağız artı dört.
Doğan.
Efendim kanka.
Bu şimdi elinde baltalı dayı var ya.
Hı hı. <laughs> Apoş'u <laughs> Arkadaşlar biz, bizim eski Night ekibi Discord'da onlarla sohbet ediyoruz.
Apoşli'ye benziyor.
Artı dört oldu teklere, hiç üzmedi bizi. Şimdi takalım bunu. Çok güzel oldu beyler.
Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Ee,
Eyvallah dayılar, eyvallah. Beyler hesabımız şöyle doksan level oluyor. Odayı da toparladım. doksan dokuz seksen yedi X P'miz var. Şöyle çektim. Level up doksan geliyor mu? Geliyor mu? Level up doksan. Şimdi ben bir hazırlık yapayım. Map'e çıkayım arkadaşlar. Bakalım map'te güzel bir farm atabilecek miyiz? Karanlığın sandıkları falan güzel para ediyor. Şimdi devam edelim.
Onu dokuz yapmamız şartingen de. Basarken jortingen oluyoruz. Nasıl olacak o?
otuz bir ortalama üç yarı havalı.
Ya sen sadece bağırıyorsun.
Abi videoda aldım bir de. Ele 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 ele. Şimdi beyler şöyle on M'yi, dokuz M, yüz K'yı, on kritik, on orklu bir tane silah fişi buldum tam gün. Bunu çekeceğim, hiç bekletmeden alalım. Map'e çıkacağız, on kritikliğe geçelim artık.
Alo.
Devam edelim.
Alo.
Beyler şöyle bir kırmızı şebnem deniyoruz. otuzda otuz deniyorum. bir, iki, üç, sonuncu on kaldı. Şöyle onuncu denedik. dört. Bakıyoruz.
on iki kritik iki. ona bir. on ikiye beş. sekize üç çok çok geldi lan. Beyler şimdi şöyle iki tane de mavi şebnem deniyoruz. elli elli. Umarım bir yüz yirmilik vermedim he. Ne dediniz beyler? yüz tane mavi şebnem denedim.
Verdi bu arada.
elli elli.
Net verdi bu arada.
yetmişe üç net bir de.
otuza beş.
Bas oğlum.
yüz yirmi üç. Üf, tertemiz.
yirmi yirmi.
Beyler şimdi bir tur daha yapacağız. Şöyle mavi şebnem deniyoruz. yirmi yirmi deniyoruz. Tık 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 tık. Şimdi bir de kırmızı şebnem deniyoruz. Aa şey mi bitti? Var. E hani mavi şebnemi niye deniyor?
Yukarıda lan kırmızı. Mavi ya.
Kör gözünü sikeyim he mi?
Kırmızı hani işte.
Lan yukarıda yukarıda.
Ha açıkmış beyler, pardon ya. Bunu kaçlı denedik? yirmili denedik bunda. Tık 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 yaptık bunda. Şimdi şuna baktık. Şu zaten vardı. Evet, doksan iki çok tatlı. doksan beş çok tatlı. yüz yirmiye bir.
Onun
Metinde kırmalık beyler bunlar zaten güzel oldu. Beyler şimdi şöyle elimizde bayağı bir havalı çelikler, zehir kılıcı vardı. Bunları bir basalım dedik. N P C'ye satmaktansa öyle denemek istedik. Ben şimdi bunları basayım. Beyler şimdi şöyle beş, beş parça artı beş oldu. Bunları şimdi altı deneyeceğim. Zehir geçerse güzel olur. Zehir olur.
Ulan biraz az komik yap da gülmekten altıma sıçmayayım. Sen bu espriyi bir tane uçak kirala, arkasına koy bu espriyi, yedi düvel gülsün.
Zehir geçerse güzel olur. İlk havalımız geçti. Zehiri basıyorum, yandı. Havalıyı basıyorum, yandı. Şu zehirlerden biri geçer mi be? Güzel biri geçti. Şu geçerse çok tatlı olur.
O da geçti.
Yandı. Yandı diğeri.
Evet.
İki tane artı altı oldu. Çok fazla para etmiyorlar ama verdiğimiz malzemeyi birçoğunu çıkarttık neredeyse. Beyler şöyle şimdi zehri kattım. yedi dokuz yüzde zehri kattım. Havalı hiç pazarda yoktu. Zehirde en ucuz on M'de. Şöyle havalıyı da dört dokuz yüzde katalım. Kaç ortalamaymış? iki ortalama. Bunu ben üç yedi yüzden satmıştım zaten. Şu anda da bu fiyatlara gideceğine eminim. Şöyle katalım. Buradan da güzel bir gelir oldu. Beyler şöyle elimizde elli yedi tane istiridye vardı. Bunların bir elli altısını patlatalım dedik. Tanesi yüz K. Bakalım inci çıkacak mı? Şöyle açıyorum. Umarım bir tane beyaz inci alırız da. Beyaz inci. İlk bir tane aldık.
Değil mi?
Bir tane de inci çıktı mı görmedim ama. Bakıyorum. Bir iki kırmızı bir beyaz. Eğer iki beyaz çıksaydı tüm parayı çıkartıyordu.
Çok iyi.
İdare eder beyler.
Çıkartmıyor musun?
Beyler şöyle ilk metnimizi bulduk. İlk metnimizi kırıyoruz. Şöyle yedi K falan patlatıyoruz ama. Şöyle kritiğimizi göstereyim. Kritiğimiz yüzde yetmiş kritiğimiz var. Bayağı iyi yani. Şöyle cennet bilezik yaptım. Cennet küpe yaptım. on kritik burada var. beş kritik burada var. Şebnem artı kritikleri bastık. Şöyle yapmıştık. Şöyle tekrardan basayım. Marka falan yok bu arada.
Güzel bir hasarla patlatıyoruz metni. Metni patlatalım. Aa, eldivenimiz depoda kaldı. İlk eldiveni çıkartana kadar biraz sürüneceğiz ama bir şey olmaz. Beyler şöyle ilk metnimizi de patlatıyoruz. Zaten bir dakika falan sürüyor bir metni kırmamız. Bakalım ilk metinden eldiveni unuttuk bu arada. Eldivenli olsa güzel bir drop atardı. İlk metnimize bakalım neler atacak şimdi. Şöyle patladı. Cesaret pelerini, para geldi. Kara büyü. Hırsız eldivenleri güzel. Şamandan koruyan taş. İlk şeyden de taş artı dört aldık ama hiç, bu hiç iyi olmadı Sarp. Beyler şöyle eldivenli ilk metnimizi patlatıyoruz.
Reis yok.
Şöyle eldiveni de giyelim. Metni kesmemiz bir dakika falan sürüyor arkadaşlar bu arada. Kritiğimiz yüksek diye çok rahat patlatabiliyoruz. Şöyle kırdık. İlkinden unutkanlılık, hırsız bir tane daha alalım. Daha fazla almayız. Canavar artı üç çok güzel bu arada. üç M civarı ediyor. Başka daha değerli bir şey yok. B K'ya bakalım. Öfke beceri kitabı. Güzel. Beyler şöyle ilk boss'umuzla patlatıyoruz Arges'i. Bakalım ne alacağız. Gümülettik Arges'imize. Karanlığın sandığımızı aldık. Şöyle lootları toplayalım. Eldivene gerek yok. Boss eldiveni zaten. Şuradan bir de elektromanyetik palayı aldık. İlk sandık açılır bence. Sadece ilk sandık ama. İlk sandığımızı açıyoruz beyler. Sadece bir seferliğe mahsus. Siyah çelik. Tamam, devam edelim. Bundan sonraki her şeyi satacağız. Beyler şöyle bir tane büyülü yumurta düşürdüm. doksanlık Pascal metni kırdım. Açtım. <laughs> Beyaz inci çıktı. Çok güzel. dört buçuk M ediyor. Beyler bir tane de şimdi koruluğun metni kesiyoruz. Allah, keskinlik patladı. Neyse patlattık Allah'tan. Şöyle beceri kitabımıza bakalım. Hafif adım çöp. Altın keneti toplayacağız. Cesaret pelerini, kavrama taşı, unutkanlık, tecrübe yüzü. Çok güzel. Güzel bir drop aldık buradan da. Devam edelim. Beyler şimdi bir Rakaşa'nın ense köküne vurmaya geldik. Tabi hasarımız yetiyor mu bilmiyoruz ama şöyle bir tur deneyeceğiz. Heh. Rakaşa'nın da annesi kaşardır bu arada.
Sövme anama sövme.
Rüzgar diyeceksiniz ki kardeşim sen nasıl dayanıyorsun buna? Rüzgar setimiz de hazır. Şöyle Hayri'den çorladık bunları da. Hayri'den de rüzgarlı item çorladık. Loncayı dağıtacağım. Herkesin emanet itemlerini alayım birazdan. Emanet itemleri toplayalım. En son loncayı dağıtıp uzayacağım buralardan. Sonra alttan bağıracağım. Burada verilir. Burada yine alınır.
Şu, aa, ölme. Ölme sakın. Eldivenimizi taktık. Rakaşar'ın içinden geçecek miydik? Bunları zehir kanama atabilsek bu arada çok rahat keseriz de. Şu anda da çok rahat kesiyoruz aslında. Çok da umursamıyoruz. Şöyle bir tane savunma basayım. Savunma basılıymış zaten. Rakaşa da artık ölmüş bul- Allah. Ölmüş bulunmakta dediğimizde ölmüyor. Fark ediyor musun? Rakaşa ölmüş bulunmakta. Hadi ölme de seni nasıl kıyılıyorum. Karanlığın sandığı, tecrübe yüzü. Muharebenin kılıcı.
I'm a mess, wanna guess how I gonna lose stress. I'm a mess, you're my guest. Do you wanna be undressed? I'm a mess. I'm a mess. I'm a mess. I'm a mess, wanna guess how I gonna lose stress. I'm a mess, you're my guest. Do you wanna be undressed?
Beyler şöyle bir tane felaketin metnini patlattık. Biz de patladık.
Baba sana ne olmuş baba?
Eldiven de takmadık. Bu bölümün de sonuna geldik. Beyler videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu bölümün sonuna gelelim. Bugün beyler bayağı bir böyle bildiğiniz deli gibi farm yaptık. Map'ten çıkmadım yani doksan oldum. Size şöyle diyeyim, yüzde otuz X P'yi sadece bu map'te metin kırarak yaptım. Bayağı bir farm yapıyorum. Şöyle kastıklarımızı göstereyim. İki tane elmas aldım. Bir tane yeşim aldım. Pazarımızı şöyle göstereyim.
Pazarımız şöyle itemler var. Sonrasında kötü şeyler var. Unutkanlıklarımız var. Şu şekilde artı yedi kolye falan. İşte karanlığın sandığından çıkanlar biliyorsunuz. Bu şekilde artı biraz daha kasmaya devam ediyoruz şimdi. Yani güzel bir para kastık bu bölümde. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.